Bazen yogaya gidiyorum. Omurga sağlığım için, bütün beden sağlığım için. En az 2 günde park, orman, bahçe ne bulursam yürürüm. Çünkü oksijen çok önemlidir. Oksijenli ve alkali bir vücutta, buradan ev ödevi vereyim herkese, alkali ve asidik beslenmeyi araştırın. Alkali ve oksijenli bir vücutta kanser hastalığı ve pek çok hastalık barınamaz. Şimdi ben size 2 tane şey yapacağım. Bakın ben ayaklarımı böyle kaldırabiliyorum. Bunu şunun için yapmıyorum. Bakın ben neler yapıyorum. Bunun için yapmıyorum. Şimdi oturuyorum, kalkıyorum. Sürekli olarak egzersiz yapmadığım zaman bunu yaparken çıtır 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 ediyordu her tarafım. Egzersizi sürekli hale getirdikten sonra artık hiçbir çıtırdama yok. Ben bütün konuşmalarımı 8 saat burada oturup sizle konuşabilirim ve hiç yorulmam.
Kendiniz çıtır olmuşsunuz çünkü.
Neden? Teşekkür ederim. Güzel. <clears throat> Neden biliyor musunuz? Neden?